Kuzey. Bugün sizlerle Roblox'ta YouTube Simulator'da garip bir şeyler yapacağız. İksirler, hatta şuradan hatta oradan bir kutu bile açacağız. Bu, bu video için arkadaşlar. Şimdi size göstereyim çantamdan. Gördüğünüz gibi yirmi beş tane tokenim var. Bir, hepsi bir tane olduğu için buradan şimdi açacağım. Ama ilk önce gizli yerler, bir tane gizli yerimizi gösterelim. İki tane var hatta arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Bir tane de kod göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada token aldığım, buradan beş tane token aldığımız için rebirth yapınca buradan bu, bundan rebirth yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane buton var. Gördüğünüz gibi. Buradan gördüğünüz gibi buradan token çıkıyor ama arkadaşlar burada token gelmiyor işte. Yani ben çok yani bilmiyorum ne zamandır yapmadığımı ama alınmıyor yani. Ben testinde zor aldım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Ve bu arada arkadaşlar telif yememek için ben ses kapatacağım. Şöyle böyle daha iyi. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi burada bir yer var. Buranın iki kameralarının yeni yarın yanında bir iki tane bir yer var ve buradan gördüğünüz gibi burada gizli bir kamera var ve bende var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bayağı pahalı ama. Şimdi arkadaşlar iksir yapmaya gidebiliriz. İksir yapacağız ve bir çok pahalı plaketler yapacağız. Burada Your Daddy House diye bir yer var. Yani senin babanın evi. Biraz garip bir cevap. Şimdi bir bakalım arkadaşlar kimler serverda. Evet arkadaşlar <laughs> on trilyon aboneyle ben birinciyim oyundaki. Şimdi arkadaşlar bir bakalım hangileri ne için yapılıyormuş. Buraya bakalım. Yok buradan bakılmıyordu. He. Buradan bakılıyordu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, beyaz beyaz yapıyor. Kırmızı o zaman. Kırmızı nasıl? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi biz en bunu yapacağımız için bir konuşmadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bulmam lazım onu. Neredeydi? Natre Placo iki tane water. O zaman ben de water için hangisi? Bakalım arkadaşlar. Mavi lazım. Şu an sanırım bu bende var. Şimdi bakalım kesin ne olacak bana. Bakalım ne olacak. Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım ne oluyor. Mavi bu sanırım. Ya da arkadaşlar evet mavi bu. Şimdi bakalım ne olacak. Kolt. Ben de koltuğu koltuğu ne yaptınız? Ameliyat mı ediyorsunuz koltuğu?
Koltuğu ameliyat ettiler. Ettiler değil mi? Ettiler. Bu ne? Aa, sanırım buna Neon Pink. Bunu koyduk. Neon Pink. Um, Neon Pink. Bakalım arkadaşlar, Neon Pink ile Neon Pink adlı şeyle yapılan bir şey var mı? Bakalım. Ona göre yapacağım. Ee, bize Neon Pink geldi ama onunla bununla bir şey yapılmıyor. Alalım. O zaman bir bakalım. Şimdi arkadaşlar sonra ne yaparız? Bizim işimiz şu an iki tane şey. İki tane şey yapmamız lazım. O yüzden de hızlıca gidelim. Ve arkadaşlar bir tane kodumuz var. Sprint adlı komut. Yani bir tane kodla daha hızlı olabiliyoruz. Shift'e basınca gördüğünüz gibi. Ama diğer shift'e basmamız gerekiyor. Yani Caps Lock adlı tuşun, klavyemizin Caps Lock adlı tuşun yanındaki tuşa bas, altındaki tuşa basmamız gerekiyor. Şimdi bunları açalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli daha çok para veren şey çıktı. Plaket çıktı yani elli daha çok para kazanacağız bununla. Şimdi gidelim. Bize biraz arkadaşlar yani bildiğiniz gibi onlar o plaketleri yapmak için şey lazım bize. Anladığınız gibi bu sefer iki yüzlükten çıktı, güzel. Şimdi arkadaşlar bize koltuktan çıkması lazım bayağı. Bayağı lazım yani. P- potion için yani potion için bayağı lazım. Şimdi bakalım. Evet güzel çıktı. Güzel bir tane. Bununla bak bakalım neler yapabiliriz. Bir sürü koltuk ve bir sürü plaket lazım. Bakalım neler çıkacak yine. Bakalım bakalım. Ve arkadaşlar bir tane daha komut var. Onu da göstereyim sizin için. Bilmem yararlı olur mu sizin için ama şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar SpongeBob yazınca, yani Sünger Bob yazınca öyle. Bize bir tane beş tane yüz tane parlayan bir tane duvarda plastik veriyor. Onları da duvarımıza koyuyoruz işte. Ama bana gerek yok. O yüzden de ben kullanmıyorum. Güzel gene bundan çıktı. Ama inşallah gene kullanabiliyoruzdur arkadaşlar. Şimdi bunları hızlıca açmam gerek. İnşallah sizin için bir sorun olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar gene iki yüz para verenden çıktı. Ne güzel. iki yüz daha çok para kazanacağım oyunda. Arkadaşlar bir de internet şey çıkarsa çok güzel olur. Çünkü internet şey çok çok para veriyor bize. Yani katlıyor bizim paramızı. Ve arkadaşlar kırmızıdan çıktı. Şöyle bir daha açalım. Şöyle arkadaşlar. Beyazdan çıktı. Beyaz koltuktan. Şöyle. Bir daha açalım. elli daha çok param ve para veren plaket. Güzel. Şimdi gene açalım. Oo, gene iki yüz para verenden çıktı. üç tane çıkarttım bu, bu videoda. Bu video şansım gidiyor arkadaşlar. Ama inşallah şomluk bir şey yapmam. Yani kötü bir şey çıkar. Nasıl olabilir arkadaşlar? Orada nasıl üç tane bundan vardı? Arda arda yani beni bekliyorlardı. Beni al beni al diye. Plaketler. Bildiğin arkadaşlar öyleydi. Şimdi ben bakalım ne kadar koltuk çıkarttığımıza bakacağım sonra. Şansım yaver gidiyor arkadaşlar. Bu da son olsun bari. Kaç tane kaldı ben de bir bakayım o zaman. Bakalım on iki tane kalmış. Bari on tane yapalım. Bir son bir tane daha açacağız yani. Ge- Arkadaşlar bu videoda nasıl bir şansım var bilmiyorum. Ama çıkıyor işte arkadaşlar. Bakalım. Bu da son arkadaşlar. Sonuna da koltukları eritmeye gideceğiz. Arkadaşlar gereksiz bir şey çıktı. İsterseniz size bunu oyunda vereyim. Gördüğünüz gibi <laughs> bir şey yapmıyor ama neyse. Hadi arkadaşlar ben şimdi şuraya gidelim. Sizle. Allah. Hemen gidiyoruz. Allah. He tamam. Arkadaşlar. E, Şaban'ımın tuvaleti geldi. İnşallah tuvalette biri yoktur. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar görmezden gelin, görmezden gelin. Görmediniz mi bilmiyorum ama görmezden gelin işte. Oraya.
He, iki tane gold o kadar veriyor. Dur bakalım. Bu ne ya? Cüzdanı nasıl yapacağız? İki tane silver mı? <laughs> Biraz kafam karıştı arkadaşlar. Şimdi beyazı bize beyaz su. Beyaz su bakalım neler yapılıyor. Şöyle. Yani bakalım beyaz. Bize maviden, koyu maviden lazımmış. Koyu mavide bizde baya bizde bayağı olmuş arkadaşlar. Şimdi biz bakalım kırmızı kırmızıdan ne oluyor? Kırmızıdan yaparız. Kırmızıdan kırmızı bir şey oluyor. Yani Anili olmuş arkadaşlar ismi. Bakalım ben şu şimdi arkadaşlar ben bunu görünüşünü bayağı ay ben bunun arkadaş şundan arkadaşlar görünüşünü beğendim. Şimdi bakalım nasıl yapılıyormuş. Ya şunu da beğendim arkadaşlar. Ama water potion için bir şeyimiz, eşyamız yok. Time plaque'miş. Hmm, time plaque. Ama bizim biz ta, time plaque yapamıyoruz ki. <laughs> O zaman bir deni bir şeyler yapacağız işte. Bakalım bundan bir şimdi bir eritelim arkadaşlar bunları. Ve arkadaşlar backpack'imize bakalım. He, o zaman tamam arkadaşlar. Bize Neon White Potion geldi. Neon White Potion'la Neon White Potion'la bir şey yapılmıyor ama buraya bakalım. Arkadaşlar biz öyle yapıyormuş. Öyle yapılıyormuş. Şimdi benim biraz şimdi ben bunları eriteceğim yine her zamanki gibi. Aslında Rainbow Plaque de güzelmiş arkadaşlar. Bulabilirsem nasıl bir şeye benziyormuş gördüm. He, altı yüz bu kadarmış. Bir daha bir yapalım. Şöyle gelsin. Allah! Bug'da kaldım arkadaşlar. Tamam. Dört tane daha kaldı. Şimdi bakalım. Şöyle. on bir dakika olmuş arkadaşlar videomuz. Ben çektiğim programdan baktım da arkadaşlar. Şöyle bu da oluyor. Oluyor. Sünnet ol lütfen artık. Sünnet ol. Sünnet ol. Lütfen sünnet ol artık. Olmuyor. He, oldu arkadaşlar. Sünnetin oldu. Mükemmel. Şöyle harçlığını verelim bari. Sünnet harç... Sünnet harçlığını veremedim. Neyse arkadaşlar. Şakasını diyorum zaten. Şimdi bakalım. Bunu Neden? Ee, şimdi kırmızı koysam gene bura beyaz olursa, kırmızı da eskiden beyazmış arkadaşlar. Öyle olursa cidden kırmızı da eskiden beyazmış. Ama zaten bunun içi beyaz. Allah. O zaman beyazlaşıyor he. Tamam, anladım arkadaşlar. elli yıl sandım sonra anladım. Şimdi bakalım gene. Buradan gene çıksın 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 çıksın. Şu ayarlar neymiş bakalım. Ben bu ayarlara... O mu? He, anladım arkadaşlar. Ama şimdi dur. Hadi tam. Aa, anladım arkadaşlar. Buraya aditemden bunları koyup sonra buradan arkadaşlar girip buradan öyle yapmamız lazımmış. Yani buraya bize mesela şey ne ediyormuş? Bu altını yapmamız gerekmiş ilk. Altını yapıp bunu ediyor diyoruz. İki tane altın ne yapıyormuş? Water plaque yapıyormuş arkadaşlar. O zaman ben water plaque'yi yapıyorum arkadaşlar. Plaque cup melt. Hadi bakalım ne çıkacak. Bir tane pla iki altın plaketimiz gitti ama <laughs> iki yüz para veren. Take Blade. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Ne geldi bize? Gold Potion. İşte budur arkadaşlar. Gold Potion'umuz geldi. O zaman dur. Durun arkadaşlar. Şuradan bir şey daha bakacağım. Dur arkadaşlar şöyle. O zaman biz Rainbow klasik lazımdır. Klasik, klasik, klasik için bir de bundan yapalım. Melt. Bakalım. Bir tane bundan yapalım bari arkadaşlar bir de. Bundan ne eldiriyoruz? Beyaz. Beyaz bir şey elde ediyoruz. O zaman bu beyaz neymiş? Bakalım. Bize silver potion verdi arkadaşlar. Bu videoluk arkadaşlar. Bir de bir tane daha altın yapalım. Bir tane daha. Üç tane altın yapacağım bugün arkadaşlar. Bugün sizin için altı yüzlük şeyimi feda ediyorum ama bu video için aa, kapı kapım kapım kapılarım arkadaşlar gene kutu açmaya gidiyoruz. Hayırlı olsun gene kutu açmaya. Benim kapılarım geri gitti. Bir sürü vardı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ya gene açacağız on tanesinden. İki tane daha çıkmaz. İki tane daha, bir tane daha çık, iki tane daha lazım arkadaşlar. Bir cevap bulamadım. Haydi lütfen kap. Kap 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 kup kup kup.
Aa, <laughs> vardı ki bizden bundan çok oldu. Kap lütfen kapçık. Bir tane kapçık da altın bu videolukta water plakıya yapayım ya. Lütfen çık lütfen. Bak lütfen çık çık. Arkadaşlar çıkmıyor işte, çıkmıyor neden? Ee, bakalım bakalım. Biz o kadar bunları boşuna mı yaptık ya? Aa, biz bir tane mi açtık arkadaşlar? O zaman bir daha gidiyoruz. Bir tane açmışız daha. Belki bug oldu ya da arkadaş. Al al Allah Allah Allah. Nereye gittik arkadaşlar? Arkadaşlar da arkadaşlar. Bu videoda ne kadar arkadaşlar dedim acaba? Saymadım ama. Neyse. Geldik. Giriyoruz. Gene açıyoruz. Bir tane, iki tane kap lazım. İki tane. Bir tane klasik arkadaşlar yapacağım. Bir tane de water yapacağım. Yani bir, bir tane de water'ından yapacağım. Yani bir tane ya arkadaşlar <laughs> sonra video bitirmek istiyorum. Lütfen kap çıkın ya. Bir tane kap çıksan gidip <laughs> yapacağım artık. Bak lütfen. Ya <laughs> ne zaman çıkacak? Ne zaman çıkacak? Çıkacak da mı çıkacak? Hadi bakalım. Dur hadi bak bak lütfen. Ay. Arkadaşlar cidden az sonra şey yapacağım. Klasik plakaya yapacağım. <laughs> Yani çıkmazsa cidden klasik plakaya yapacağım çünkü. Hı? Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bizim bir tane daha gold potion yapmak için evet lazım. Bir tane kap çık, bir tane kap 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 kap. Bakalım ne çıkmış. Buradan bakılıyor bir de arkadaş. Yok. Gene kap. İki yanmış. Aa, kafayı yiyorum arkadaşlar şu an. <laughs> Kapçık lütfen artık. Bütün tokenlerim bitti. Aa, bakalım bakalım bakalım. <laughs> Arkadaşlar ben, siz eğleniyor olabilirsiniz ama ben sıkılıyorum. Bakalım. Bak lütfen çık. Lütfen. Kurban olayım lütfen çık artık.
Tokenim bitti. Tok artık ya <laughs> kafayı yiyorum arkadaşlar. Ben sizden habersiz. Dur bizim, evet arkadaşlar. Bir tane daha tokenimiz var ama arkadaşlar ben bu videoluk sizin için bir tane daha rebirth'imi atacağım. Beş tane daha atacağım bundan. Şimdi açalım. Bakalım bakalım. Ay, bu da sonda. Arkadaşlar şimdi yere gidiyoruz. Şimdi rebirth yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar olmuş. Video?
Ya video devam ediyor. Burada çekiyor.
Aksaklık yaşadık da video kapandı sandık. <laughs> Babam geldi bir şeyler yaptı arkadaşlar. Şimdi gidelim o zaman gene. Belki videoda alabilirim gene. Şimdi açalım bunu. Hey bro. Benim annem. Arkadaşlar benim neden oyundaki annem. Nasıl yedi token oldu bu? Arkadaşlar bu az daha az tokendi. beş tokendi, şimdi yedi token oldu. <laughs> yedi tane daha açacağız yani. Bakalım. Dep. Ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler oluyor bana. Arkadaşlar bir de size bu monitör çok güzel. Çok güzel ama çok bir şey yapmıyor. Ve rebirth'imizi attık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar ve bakımız bug, bug'ımız işe yaramıyor değil mi? Heh, evet. Mükemmel. Yaramıyor. Neyse arkadaşlar bu video için yapıyorum ve gene annem ne ara geldi bu? Teleport oldu arkadaşlar. Işınlandı. Lütfen kap çık. Bak kap çıkması çok özür dilerim. Bir de benim ha eşyalarım gitmemiş. Çıkmadı arkadaşlar. Çıktı. Sonunda arkadaşlar yaptım. Sonunda çıktı. Sonunda. Sonunda arkadaşlar. Şimdi ben açıp bununla bu şimdi arkadaşlar water plake ve klasik plak, plaketimizi yapıp yapalım. Şöyle gidelim donut. Ben donut entran'a girerim. Her yere girerim. Plake kap. Şimdi bende ne var? Bir tane klasik silver var. Tamam, o zaman bir tane yapacağız. Tamam. Arkadaşlar bu videoluk bu video için bu kadar yapıyorum ama arkadaşlar üç tane lazımdı bizde bize. Arkadaşlar bize üç tane lazımdı. Bu arada ver o zaman iki tane bir tane şeyimizi yapalım. Water plakemizi yapalım arkadaşlar.
Şöyle bir de gold koyalım diğer. Ve arkadaşlar water, ilk bir water küremizi yapalım. Sonra bir tane daha kap çıkart, yap, çıkartabilirsek yaparız. Şeyde klasik. Ve arkadaşlar başarımımız geldi ve yapıyor. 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 Yap artık. Kazanla birlikte dans ettim ben de arkadaşlar. Ve yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an envanterimde vardır. Ya da yokmuş. Şimdi arkadaşlar bir de water şimdi bir ayağı uzun oldu biliyorum. yirmi dakikalık olmuş olabilir. Ama sizin için yapmaya çalışıyorum işte arkadaşlar. O kadar rebirth attım bu video için. Açalım o zaman. Bir tane daha kap lazım bize. Bir tane daha kap. Kap. Kup. Cup. Cup lazım. Cup. Yok çıkmadı. İki yan bir iki yan gitse cup geliyormuş ve videoyu <laughs> yapıp bitiriyordum bunu arkadaşlar ama olmadı. Şöyle bir daha açalım. Bakalım bakalım bakalım. Yok çıkmadı. Bir daha açıyoruz. Benim arkadaşlar aslında dokuz tane kapım vardı ama onlar gitmiş nedense. Nedense arkadaşlar işte, nedense. Nedense gitmiş. Çıkmadı. Lütfen çık yoksa yapamayacağım ya. <laughs> Video dışı yapmak zorunda kalacağım. Bir tapsın. Bari altın çıksa. Bari altın çıksa. Bayağı çıktı. Açtı. Çok sıkıldım. Çıktı çok. Artık lütfen çık. Gene çıkmadı. Ay kafayı yiyorum. Son bir tane. Arkadaşlar son bir tane. Ve vatar şeyi çıkmış. Arkadaşlar bir de ben şimdi bak bakalım bir tane kap çıkarsa belki size bir tane bir şey yapabilirim. Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar bu videoluk bari yapamadık ama bir bakalım gene. Bari ne, bakalım ne yapabiliyoruz da. Ona göre ben size bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Diyor da dost. Arkadaşlar ne kadar çıkmış bundan gördünüz. Ve benim kapım yok. Gördüğünüz gibi bundan var arkadaşlar. Artık çıktı. Ve arkadaşlar şimdi evimize gidelim ve stüdyomu göstereyim artık yani. Video yirmi dakika oldu. Belki on dokuz dakika olmuş da olabilir ama arkadaşlar bir gör, bildiğiniz gibi bir tek bir şey yaşadık. Şimdi yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi stüdyom benim böyle. Bilgisayarım aslında son bilgisayarda ama o gitti.
Şimdi arkadaşlar bu güzelliği buraya koyduk. Gördüğünüz gibi artık sekiz yüz daha çok para kazanacağız. Koyalım. Koyalım şöyle arkadaşlar. Şunu koy. Şöyle. Şöyle hızlıca yapalım. Bayağı güzel olacak arkadaşlar sonra stüdyomuz ve ne kadar para kazandığımıza bakacağım. Ben. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> şura kaldı sadece. Burayı da ben başka videolarda yaparım arkadaşlar. Şunları da koyalım. Ve bu da son arkadaşlar. Şimdi bize oyun ve bize verilen bilgisayar koyalım. Bir, bir, ama ilk önce bir tane şey yapmamız lazım. Bizim şunu alıp remove'leyip gidip bir tane yeni eşyalar <laughs> almamız lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar klasik plakayı yapmamı oyun izin vermedi işte arkadaşlar. İzin vermedi. Bakalım buna kadar. O zaman ben bunu yok pahalımış. Ben şunu alıyorum. Param o zaman param ya da ben şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Gene bir tane V-Bucks kullanayım. Bununla çok para kazanılıyor arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi birazcık <laughs> para kazanılıyor. O zaman ben arkadaşlar bunu alıyorum. Bir tane daha almam yap yapmam gerekiyor. Bu ne kadar? Dur bakalım. <laughs> Arkadaşlar bakamadık kadar hal oldum. Bunu alacağım. Triple X. Dur bu. Yok yirmi binmiş arkadaşlar. O zaman ben bunu V kısmı kullanıyorum. Paralar geldi ve bunu alıyorum. Al. Heh. Ve o zaman bari şunu alalım arkadaşlar. Ay, bu. Heh, box kamera. Kutu kamera. Kutu. Heh. Şimdi bir de backpack'imizi yükseltelim. Allah. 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 Şöyle. Şöyle arkadaşlar biraz kasılalım. Ve ne kadar para geliyor ona bakalım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Koyalım arkadaşlar. Gerçekte benim laptopum var. Oyunda neyim var? Bakarsınız. Arkadaşlar ne hızlı bu kadar. Tekte doldu bu. Tekte bitti. Arkadaşlar siz kendinize iyi bakın. Hatta size dans edeyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nasıl bitireceğim? Hoşça kalın arkadaşlar.